Herkese merhaba, Single Player hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeni bir günde karşınızdayım. 62 level oldum. 2 tüp doldurdum. Şimdi atı alacağız. At simgemiz vardı hatırlarsanız. Almak istiyorum. Satın al. Tamam şimdi. Şimdi bununla beraber atı çağırabiliyoruz. Bu arada iki tane at evcilleştirme kitabım var. Onları geliştireceğim. Şimdi basacağım. Hemen videonun başına söylemek istiyorum. Oyuna yeni bir güncelleme geldi. Değişti, böyle değişik bir şeyler falan oldu. Şöyle ilginç bir şeyler var. Daha hiçbir şey keşfedemedim. Yeni girdim ben de. Güncelleme yeni bitti. Bu arada ben güncel tarihten bir 2-3 hafta geriden gidiyorum. Upload hızımda sıkıntı olduğu için daha hiçbir video yükleyemedim. Yani şu anda bir bakayım kaç oldu. 12, şu an 13. günümüz olması lazım. 13. videoyu çekiyoruz. Fakat ben daha hiçbir videoyu kanala atamadım. Upload sıkıntısı olduğu için. Düzeldiğinde sıkıntı hepsini arka arkaya atacağım birer gün arayla. O yüzden demeyin ki yani güncelleme geldi sen falan filan, böyle değişik değişik elbet gelecektir yorumlar. Şöyle değişik bir şeyler oldu. Neyse. Şuydu değil mi? Binicilik ata binme yeteneği. Aynen. Basacağız inşallah geçer. Şunu bassam işe yarar mı bilmiyorum. Basmak istiyorum. Ne oldu? Başarıyla tamamladım. Hala şey diyor. Ha, şu mu değişti? Evet, at çağırma. Güncel seviye 1. 0 mıydı az önce? Bir daha basıyorum. Başarısız. Yani %10'du herhalde, %15 oldu şu anda. Neyse. Şöyle yapalım. Bu en başta dursun. Atımızı buradan çağırırız sürekli. Şimdi tıklıyoruz. Bineğimi geliştirmek istiyorum. Geliştirmek istiyorsan önemli nasıl yapılır bilmiyorum. Hadi gel anlatayım. Anlat bakalım. Bineğini geliştirip yabani binek hayvanı yapabilmek için evrim parçanı. Yani hayvanın yüzü binek hayvanı mutasyon parçanı. Tamam, onu geç şimdi. Birini getirsem bineğini geliştireceğim, getirdin mi? Hayır ya. Öyle değil. Burada mı verdi bir şeyler? Seyse git. Gittim ya Seyse. Haritada yer göstermesi lazım. Yani araştırdığıma göre öyleydi. Şimdi geliştirme şey, yüksek geliştirme zırhlı at için. İşletmeye kalkma. Sürekli at madalyonu mu isteyecek acaba bizden?
Neyse gidelim bir. Tamam. Bir gideyim ben maviye. At madalyonu alayım, geleyim birkaç tane üstüme. Bir de öyle deneyelim. 11 tane at madalyonu aldım. Seyis'e geldim. 5 tane de ork dişi aldım diğer köyden. 5 tane kalmıştı. Şimdi az önce bir tane verdim. Saydı onu. Şimdi tıklıyorum. Geliştirmek istiyorum. Tamam. Yok bu değil ya. Bu neden kabul etmiyor? Tamam işte at madalyonu var. Neden kabul etmiyor bu bunu? Ne oldu? Nasıl bakıyoruz ata? Şuradan mı? Değil. Neden geliştirmiyor bunu ya?
Ben şunu biraz daha araştırayım. Şu an fark ettim, haritada şöyle bir nokta varmış. Hemen hızlıca oraya gideceğim. Az önce niye fark etmedim onu da anlamadım. Araştırdıktan sonra fark ettim. Hemen gidelim. Geldik sayılır. Hızlı koşmak için zırhla kalkanımı da çıkardım. Şimdi neden olmuyor ya? Dur bakalım. Buraya geliyorum, niye olmuyor ya? Kaç? Kaç diyor, tam üstüne mi gidelim? 876 1025. Evet, şu an tam üstündeyim. Ne yapmam lazım ki? Anlamadım. Geri mi gideceğiz şimdi? Görev iptal oldu çünkü ben görevi aldıktan sonra burada attan inip şöyle ata falan baktığım için, yani attan indiğimizde görev iptal oluyormuş. Bunu yeni öğrendim. Şöyle tekrardan bu buton açıldı, tıkladığımda hazır olduğunda tekrar gel falan filan diyor. 12 saat 45 dakika diyor. Yani kaldı bu şekilde. 12 saat 45 dakika sonra tekrardan devam edeceğiz. O zaman bugünlük at kaldı. Bugünlük şunu yapmayı düşünüyorum. Zaten 11 tane kalmıştı. Gidip şeyleri keseceğim. Şu kapıdan mıydı? Evet. Şurada Tigris'in yanındaki lanetli beyaz kaplanları keseceğim. Bugün onu halledelim en azından.
Adam dedi ki inme falan dedi de. Ben yolda inmedim tabi, şeyde indiğimiz için. Seyis'in yanındayken indiğimiz için olmadı. Şimdi CH1'deyim. Ya şurada çıkıyor ya burada çıkıyor ya da şu karşıda çıkıyor. CH'de, şu karşıda. Ha, buradaymış. CH değiştire değiştire 1'den 9'a kadar keseceğim. Bu şekilde 1'den 9'a kadar devam edeceğim. Seri bir şekilde arka arkaya. İnşallah bu görevi bitiririz. Bakalım bir keselim. Maalesef diyecek. Evet. Buna da maalesef dedi. Şimdi CH2'ye geçip ben devam edeceğim. Evet, sonunda çıktı ya. Son parça çıktı. Vallahi kafayı yiyecektim. Saatlerdir kesiyorum ya. Saatlerdir. Yangshin'e mi? Yangshin şeyde mi? Diğer köyde mi? Ha, şunu kullanalım. Hemen bizi hızlıca götürsün Yangshin'e. Ha, atım gitti. Hemen geliyor ha. Bir seviye yaptık. Maşallah maşallah. Bu neymiş? Ha, şunlara verebileceklerimizi gösteriyor, doğru. Yangshin %50 ne verecek? 125k para. %60, %10 verdi, bir de 125k para verdi. Kaplan kalkan. Uuu. Bunun aynı o zaman bu. Basalım mı? Artı 4. Artı 5'e 40 sırt parçası yok ki. Neyse kalsın şimdilik böyle ya. Şuna bir tane hançer gelmiş. Güzel. Güzel. Bunu da satarız ya diğer çarda. Şunlar dursun. Yarın inşallah atı halledelim. Levelini yükseltelim. Kaçtan sonra atın üstünde atak yapabiliyoruz bilmiyorum. Onu halledelim. Atın üzerinde atak yapmak güzel oluyor. Başka da bir şeyimiz yok yani şu anlık. Neyse, bugünlük videoyu sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize dikkat edin. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yarın yeni videoda görüşürüz.